Ve iki takıma da başarılar. Gönlümüz Amedspor'umuzda. Yılmaz Ceylan. Sağda Batuhan boş. Onun koşu yoluna. Batuhan topu aldı. Ceza sahasına baktı. Yaptı ortasını. Bir kafa topu ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Berk İsmail Ünsal yine sahneye çıkıyor. Sahne benim diyor değerli izleyenler. bir sıfır. Maçın on birinci dakikası. Gol geliyor. Golün adı Berk İsmail, Berk İsmail Ünsal. Batuhan'ın ortası. Berk İsmail Ünsal kafayı vuruyor. Topu ağlarla buluyor. Batuhan, Yılmaz Ceylan. Şimdi Berk İsmail Ünsal ceza sahasına yaptı. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Mert Çapar atıyor. iki sıfır oluyor. iki sıfır oldu değerli izleyenler. iki dakikada iki golü buluyoruz. Berk İsmail Ünsal asisti yapıyor. Arkada Mert Çapar dokunuyor ve top ağlarla. Sonra Arda, Arda karşılıyor. Yılmaz topu aldı. Batuhan var yanında. Şimdi bıraktı Batuhan. Şimdi içeriye gönderdi. Berk İsmail yerde maçın rakibi penaltıyı verdi. Maçın rakibi penaltıyı veriyor. Maçın yirmi üçüncü Üçüncü gol için geliyoruz. Penaltı atışı vuracağız değerli izleyenler. Uğur Adem Gezer vuruyor ve top ağlara gidiyor. Uğur Adem Gezer üç yapıyor değerli izleyenler. üç sıfır oluyor. Aldı Serhat. Serhat gidiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Eyüp ayak koydu orta. Furkan çekti soluna. Furkan şutunu gönderiyor. Top ağlarımıza gidiyor. Furkan atıyor. üç bir oluyor değerli izleyenler. İnegöl Spor golü buluyor. Maçın otuzuncu dakikasında. Baktı. Orhan kullandı şimdi. Aman dikkat. Top ağlarımıza gidiyor. Top ağlarımıza gidiyor. üç iki oluyor. Gördü. Furkan topu aldı şimdi. Oktay onu karşılıyor. Şimdi Ömer'e. Ömer ceza sahasına Serhat dokunuyor. Direkten dönüyor. Serhat. Oktay Aydın. Eyüp atağa çıkabilir şimdi sağ kanattan. Yılmaz Ceylan top aldı kontrole. Yılmaz ceza sahasına gönderdi. Mert Çapar ve top ağlara gidiyor. Ve top ağlara gidiyor. Mert atıyor. Mert yine sahneye çıkıyor. Kendisinin iki takımının ikinci golünü atıyor. Yılmaz Ceylan arka tarafta iyi gördü. Erkan var. Erkan'ın önüne bıraktı Erkan ceza sahasına. Bir kafa top ağlara gidiyor. Berk İsmail Ünsal kafayı vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. beş oldu. Erkan Sasa'nın ortası. Berk İsmail Ünsal'ın.